Ulan sizin sistem de güzel ha. Her soru sorduğumda bir tane yapıştırıyorsun. Abi. Kel! Abi dur. Bir dakika, ah! Bir dakika. Tecavüz mü edeceksiniz? Ne yapacaksınız? Ona göre hazırlayalım kendimizi.
Normalde sokmaz lavuklar. Şimdi döve döve sokuyorlar.
Abicim, insan evladına böyle vurulur mu ya? Babam dövmedi beni. Mihriban'la bir alakanız var mı abicim siz?
Dede, çünkü hastasıyız dede. Çünkü hastasıyız dede. Çünkü hastasıyız dede.
Hastasıyız dede.
Ya ülkemizde böyle şeyler oluyor mu? Ben hiç bakmadım Gökhan.
Çünkü sen bir malsın Hikmet.
İstanbul çok bozuldu çocuklar. seksenlerde falan çok iyi kuru et vardı. Ama bir şey otomatikleşmeye başlayınca tadı tuzu kalmıyor.
Abi bizim hayvancılıkla falan işimiz olmaz. Kurbandan kurbana keseriz. O da farz diye.
<laughs> Ben aslen Eyüp'te doğdum. Ama en kıyak günlerimi Bayrampaşa'da geçirdim. Mevzu Bayrampaşa olunca hassaslaşıyorum. Olaylara burnumu sokasım geliyor. Aklıma deli deli sorular geliyor. Kendimi tutamıyorum, alıkoyamıyorum kendimi.
Ben de.
Ulan gene mi çakallarla dans be?
Beyler, bu adam ağzından jilet atıyor mudur acaba?
Neyse, lafı daha fazla uzatıp vaktinizi almak istemiyorum. Zaten çok vaktiniz yok.
Nasıl yani?
Ben adama yirmi dört saat veririm. İstediklerim de olmazsa götünü keserim.
Ee, efendim, hani bir yanlış anlaşılma olmasın diye sormak istedim. Yani mevzu böyle olunca insanın aklına da bir soru geliyor yani. Neden acaba? Değil mi arkadaşlar? Ya oğlum götümüz kesilecek bir şey söylesenize lan.
Metin.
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 Maçı kaybettiniz ve paralar ortada yok. Çok karmaşık bir mesele değil. Takımın paralarını istiyorum. Çok net.
Ama efendim biz paranın üstüne yatmış değiliz. Ya biz dolandırıldık abi.
Vallahi dolandırıldık.
Bana ne lan yavşak? Dolandırılmasaydın. Sıçarım senin bahanene.
Efendim, direkt sıçmasak. Futbol bu. Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Ben her zaman kazanırım arkadaşım.
Ne güzel.
Kaybetme ihtimalim olduğunu görünce de pislik yaparım. Mesela o sponsor meselesini niye ayarladık, size iyilik olsun diye mi? Kızılay mıyım lan ben? O paralar bize gelecekti. Ama yanımıza kötü karakter diye aldığımız şerefsiz Metin'in iyilik yapacağı tuttu. Sistemin D N S ayarlarını bozdunuz.
Ne ayarı lan o?
Ulan Hacı Hikmet. Ağzıma sıçtın ağzıma.
Kusura bakma kardeşim.
Oğlum hayatımda ilk kez iyilik yapayım dedim lan. O formayı herkes taşıyamıyor kardeşim. Her bünyede güzel durmuyor iyilik dediğin, anladın mı?
Benim adım Zagor. Beni Sırplara sorun.
Abi bu şekilde el bombası mı atılır abiciğim? Parça parça olacağız.
Korkma lan hemen.
Oh.
Hastasıyız dede.